Herkese merhabalar. Ben 13 Yıldız Tohumculuk'tan Üretim Müdürü Yüksek Ziraat Mühendisi İbrahim Sayın. 2022-2023 tohumluk üretim sezonunun hasat ve elemelerini tamamladık. Bereketli bir sezonu geride bıraktık. Sertifikalarımız çıktı. Sevkiyatlara hazırız. Yeni sezonun milletimize ve çiftçilerimize hayırlı bereketli geçmesi için personelimiz ile kurbanımızı kesiyoruz. Rabbim kabul eylesin. Hiç şüphesiz ki ülkemize ve milletimize yerli ve milli tohumlarımızla hizmet etmeye devam edeceğiz.